Sınıf öğrencilerimiz, şimdi sizlerle beraber birinci dönem ikinci matematik yazılı çalışması yapacağız. Peki kiminle? Sayılara fısıldayan hocamızla, Onur hocamızla mükemmel bir yazılı çalışması var. Bu yazılı sorularının PDF'leri aşağıdaki WhatsApp kanal grubumuzda mevcuttur. Çıktısını alıp önce soruları çözün. Ondan sonra Onur hocamızın harika anlatımıyla da kontrollerinizi yapabilirsiniz. Onur hocamızın da Instagram ve YouTube kanallarında linkini aşağıya bırakıyorum. Bir sorunuz olursa kendisine sorabilirsiniz. Yazılı Koçuma da abone olduysanız ne yapalım? Hemen yazılı çözümlerine geçelim sevgili gençler. Benden bu kadar, hoşçakalın.
Şimdi 6. sınıfların yazılı ve çoktan seçmeli sorularını başlayalım. Ne demişiz birinci soruda? Birinci soruda bize işleminin sonucunu sormuş. Şimdi önce ne yapıyorduk? İşlem önceliğine dikkat ederekten parantez içerisinden başlıyorum. 200 eksi 12 çarpı 5 60, 6 daha 66. Parantezi kapattım. 22 çarpı 4 88 oldu. Şimdi burada toplama çıkarma işlem önceliğine göre yine toplama çıkarmayı aynı anda yapabilirsin. 200 eksi 66 ne kaldı? 134 kaldı. 134'e 88 eklersek ne yapıyormuş? 12 bir elde, 8 3 daha 11 bir elde, 12 bir elde, 222 yapıyormuş. İkinci soruda aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Şimdi 9 ve 12 sayıların ortak katlarını bulunuz demiş. 9 ve 12'yi yazdım. Ortak kat dediği için ne yapacağım? Şöyle aslında 9, 18, 27, 36, 45 değil mi? 54 diye gidiyor bu böyle. 12'de ise 12, 24, 36. Bak ortak bir tane kat buldum. Hatta sonra 72 ve 72 diyebilirsin ikinci ortak kata. 24 ve 54 sayıların ortak bölenlerini bulunuz demiş. 24 ve 54'ün ortak bölenlerine geldiğimizde şurayı temizleyelim. Ne yapalım? 24 ne yapıyor? 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6 şeklindeydi. 54'ün ise 1'e 54, 2'ye 27, 3'e 18 ve 6'ya 9 şeklindeydi. Ortak bölenleri kim var? 1 var, 2 var, 3 var, değil mi? 6 var. Başka ortak bölenimiz bulunmuyor. Bunlar da bizim ortak bölenlerimiz oluyor.
Gelelim 3. soruya. Şimdi şurayı sadece temizleyecek olursak. Ne demiş 3. soruda? Yukarıda asal çarpan ağacı verilen sayılara A artı B artı C'yi soruyor. Şimdi ne yapıyorduk? Yukarıdan aşağıya doğru çarpmaya başlıyoruz. 5 kere 2 10. C'yi şöyle kenara yazalım 10. 10 çarpı 3 B ne geldi? 30. 30 çarpı 2'den de A ne geldi? 60 geldi. Bu üçünün toplamı ne yapıyormuş? 100 yapıyormuş. Dördüncü soruda A, B, C, D, 23, E kümesi ile ilgili kaç tanesi doğrudur? A elemanıdır K'nın. Evet, doğru. 2 elemanıdır K'nın. Hayır. 23 elemanıdır K'nın. M elemanı değildir K'nın. Doğru. Eleman sayısı 6'dır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da doğru. 23 elemanı değildir K'nın. Yanlış. E elemanıdır K'nın. Doğru. Yani 1, 2, 3, 4 tanesi doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor. Beşinci soruda tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan 3. sayı hangisi olur diyor. En küçük sayı neydi? Negatif tarafta sayılar sola doğru gittikçe azaldığından eksi 11 küçüktür eksi 7'den, küçüktür eksi 1'den, o da küçüktür 0'dan ve 9'dan. Bana baştan 3. sayıyı sorduğunda 1, 2, 3. sayı yani eksi 1 olacakmış. Tam sayısının mutlak değeri 4'ten küçüktür. Şimdi bir A tam sayısı var. Tamam mı? X gibi. Mutlak değeri 4'ten küçük. Şöyle diyelim. Tamam mı? A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi sen buraya kaç tane tam sayı değeri yazabilirsin? 4'ten küçük olan eksi 3'ü yazabilirsin. Eksi 2 yazabilirsin. Eksi 1 yazabilirsin. 0 aynı zamanda 1, 2, 3'ü yazabilirsin. Değil mi? O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet tam sayı değerimiz olduğu ortaya çıkıyormuş. 7. soruda aşağıdaki boşlukları doğru veya yanlış ile doldurunuz diyor. Negatif bir tam sayının mutlak değeri negatif bir sayıdır. Tam sayıdır. Yanlış. Neden? Mutlak değer daima dışarıya pozitif olarak çıkıyordu. Pozitif bir tam sayının mutlak değeri pozitif bir tam sayıdır. Doğru. Pozitifler her zaman pozitif olarak çıkıyordu. Sıfırın mutlak değeri pozitif bir sayıdır. Sıfır sayısının işareti yoktu. Negatif veya pozitif bir sayı değildi. Negatif bir tam sayının mutlak değeri alındığında sayı büyür. Şimdi bak, negatif bir tam sayı alalım. Mutlak değerini aldığında 5'e geçiyor. Yani artı 5'e. Evet, doğru. Sayı büyüyormuş. Yani bu doğru, bu yanlış, bu doğru, bu yanlış şeklinde olacak.
8. soruda yukarıda modellenen çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada ne var? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da 5. Çıkardım. 1, 2, 3, 4, 8, 12'de 2, 4, 6, 7. Değil mi? Şimdi çıkarma işleminde paydalar eşit olmadan çıkarma toplama yapamıyordum. Ne oldu? 10 eksi 7 bölü 12'den 3 bölü 12 geldi. Bir sadeleştirme işlemi yani 1 bölü 4'müş. İkinci sayfaya geçelim. Şimdi burada bana çarpma işleminin sonucunu soruyor. Çarpma işleminde ne yapıyordun? Payla payı çarpıyordun. 18. Paydayla paydayı çarpıyordun. 30. İşlemi bu halde bırakmıyoruz. Mutlaka sadeleştiriyoruz. Her ikisini 6 ile sadeleştirdim. En sade haline gelene kadar işlem devam etmeli. Yani 3 bölü 5 oluyor. 10. soruda 2 tam 3 bölü 5 metre uzunluğundaki bir tel parçası 1 bölü 10 metre uzunluğunda tel parçalarına bölünecektir. Buna göre kaç parça tel elde edilir? Şimdi bu bir ne işlemi? Bölme işlemi. 2 tam 3 bölü 5'i tam sayılı kesir bileşik kesre çevirdim. 2 kere 5 10. 13 bölü 5 bölü 1 bölü 10. Bölmede ne yapıyorduk? Birinci kesir aynen yazılıyor. İkinci kesir ters çevriliyor ve çarpılıyor. Ne oldu? 130 bölü 5'ten cevabım ne geliyor? 26 adet tel elde edilirmiş oluyor. 11. soruda bir sıralama sorusunda küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralamada fark etmez. Pay veya payda eşit olmadan sıralama yapmamaya özen gösterelim. Yapacağız bunları. Bunların paylarını eşitleyelim hadi birlikte. 6 bölü 4. Bunu 2 ile çarptım. Ne oldu? 12 bölü 8. Diğeri zaten 12 bölü 18'di. Bunu da 2 ile çarptım. 12 bölü 6 oldu. Şimdi arkadaşım neydi? Paylar eşit ise paydası büyük olan en küçüktür. Yani otomatikmen B en küçük hale geçti. Sonra kim geliyor? A. Sonra kim geliyor? C. Yani C, A, B şeklindeki sıralama olan A cevabı doğru olacakmış. Buna göre 12. soruda karenin alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi burada yine paydaları eşitlemem gerekiyor. Şimdi bak burayı 4 ile genişlettim. 4 kare bölü 12 küçük 9 bölü 12'den. Değil mi? Şimdi 4'ün katı olacak ve 9'dan küçük olacak. Şimdi ben kareye 1 desem 4 kere 1'den 4 gelir. Kareye 2 desem 4 kere 2'den ne gelir? 8 gelir. Alabileceği en büyük doğal sayı değerini soruyor. Şimdi 3 dersem 12 gelir. 12 9'dan küçük değildir. O yüzden en büyük değer 2 olarak karşımıza çıkacakmış. 13. soruda yukarıda verilen üçgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Bir üçgenin çevre uzunluğu hesaplanırken bütün kenarları topluyorduk. Ne yapıyorduk? 1 bölü 6 artı 2 bölü 3 artı 3 bölü 4. Bunlar 12'de eşitlenir. 2 ile 4 ile ve 3 ile payda eşitledim. 2 bölü 12 artı 8 bölü 12 artı 9 bölü 12. Ne yaptı? 2 8 daha 10. 19 bölü 12 cevabım benim üçgenime olan çevre uzunluğummuş. 14. soruda ise bir nefeste geldik. Devam edelim. 14. soruda işlem önceliğine dikkat etmemiz gereken bir soru tipi. Ne yapıyorum? Hemen burada bunu 2 ile genişletiyorum. 2 tam 2 bölü 8 oldu. Artı 3 tam 3 bölü 8. Ne yaptı? Bak 5 tam 5 bölü 8. Şimdi burayı bileşik kesire çevirirsen daha kolay olacak. Ne oldu? 45 bölü 8 oldu. Bölme işlemi yapılırken burası 45 bölü 8 geldi. Birinci kesir aynen yazıldı. İkinci kesir ters çevrildi ve çarpıldı. 9'a böl 5, 4'e böl 1 ve 2. Cevabı neymiş? 5 bölü 2'ymiş. 15. soruda Ahmet boş vaktinin 1 bölü 2'sini kitap okumaya, 2 bölü 5'ini arkadaşlarıyla sohbet etmeye ayırmıştır. Ahmet boş vaktini kaçta kaçına ayırmış? Şimdi arkadaşım 1 bölü 2 ile 2 bölü 5'in paydalarını bir eşitle. Tamam mı? Bir kesri bir gör. Hatta bunları topla. Ne yapıyormuş? 5 artı 4 bölü 10. Yani 9 bölü 10'unu ne yapmış? Arkadaşlarına ayırmış. Bir kitap okumaya bir de sohbet etmeye yapmış. Boş vaktinin kaçta kaçı kalmıştır? Bunun tamamı kaçtı? 10 bölü 10. 9 bölü 10'u çıkarırsan geriye 1 bölü 10 kalır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah herkes 100 alarak gelir.